Şaban Orun inşaatı. İnşaatımız üç katlı. Sağ cephede kalan, giriş kapısının sağında kalanlar üç tane bir artı bir. Giriş cephesinin solunda kalanlardan kapının hemen bitimindekiler bir artı bir. Onun bir de yan tarafında köşe tarafa kalan iki artı birler var. Gaz kutusu şu ön cepheye geldiği varsayılarak bir, iki buçuk üç metre kadar aşağı yukarı bir yükselişle içeriye giriş. Şu tarafta kapılar var. Dolayısıyla ya üstünden ya da bu cepheden geçirmek gerekebilir. Yan tarafa geçiş bir, iki, üç, dört, dört yirmi gibi bu taraftan kapıya kadar olan mesafe bir yirmi, bir otuz kadar sola doğru bir pay var burada. Eğer ki duvar geçişi istersek kapı içerisinde giriş yaptıktan sonra sol ve sağ olmak üzere ikiye ayırmamız gerekiyor. Giriş kapısından giriş yönümüze göre solda kalanlar bir tane iki artı bir, bir tane bir artı bir metrajlar dört metre kadar gidildiğinde bir artı bire ulaşılıyor. Duvardan kapı çerçeve boyunda bir dönüş ve bu tarafa bir sayaç bırakımı ile alakalı iki tane çerçeve dönüşü, buraya sayaç bırakıyoruz. Kapıdan girdik sağ tarafa. iki metre kadar kapıdan diğer giriş kapısına kadar gidiyoruz. Bir girdi çıktı yapıp sayaç bırakılır. Diğer dairelere devam etmek üzere bir, iki, üç, üç on, üç yirmi kadar devam ediyoruz. Bu taraftan gelirsek eğer diğer kapının branşmanını bırakıyoruz. Sola doğru döndük. Buradan kapı çerçevesi geçip bir metre kadar da sola tekrar iki kapı arasından geçip buraya sayaç bıraktığımızda işlem tamamlanmış oluyor. Alt katta herhangi bir daire dükkan yok. Ee, aynı muadil dairelerden üç katta da mevcut. Buralara kombi montajı, petek montajı, petek yerden ısıtma, e, kombi montajı, kolektör montajı gibi durumlar istendiği takdirde yeniden gelinip bakılması gerekecek.